Anneciğim, ver hadi.
Oğlumun geçmişimi asla öğrenmemesi lazım.
Gün gelir bütün gerçekler ortaya çıkar.
Alt tarafı bir gece. Sana koyar mı? Sen üç yıl içeride yatmış insansın.
Şahika, konuşmamız lazım. Başımıza bunlar niye geldi bana bir sor önce. Niye, neden?
Şimdi ne yaşıyorsan ve ne yaşayacaksan sonuna kadar hak ediyorsun sen.
Seni affetmedim Şahika. Hiçbir zaman da seni affetmeyeceğim.
Yeter, anlat, gerçekleri anlat. Bunun bedelini ödeyeceksiniz.
Çok güzeldi,
şahaneydi.
Bir gülüşe yandım, gönlümü çeldi.
Başımıza gelen en güzel hadiseydi.
Anlayamadık affı.
Annem babamı aldatıyor.
Yarın senin için yepyeni bir dönem başlıyor.
Bırak.
Söyleyemedik affı.
Doğru mu söyledikleri? Her sabah gözümü o güne, o ana açıyorum.
Vallahi biz masumuz. Bir ben bir Demir.
Hadi şimdi bizi bulsunlar da görelim bakalım nasıl buluyorlar.
Çadırları aldın değil mi?
En fazla boğulur.
Karan.
Az sonra okulumuz öğretmenlerinden Leman Hanım gelecek. Kendisinin doğum günü.
Aldığın her yaş yeni bir düğüm gibi dolanır hayatına. Sen o düğümleri çözmekle uğraşırken seyrederler seni.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım.
Onca gece uykunu bölen acılarına alkış tutarlar bir de hayatının katilleri.
Ben Leman yeni bölümüyle cumartesi akşamı NOW'da.